Allah Allah, e nerede kaldı bu çocuk?
Ben şirketi arayıp Müfit Bey'e de sordum ama orada da yokmuş.
Ay gelir değil mi Menkıbe teyze? Gelir değil mi? Gelir değil mi?
Gelir kızım, gelir elbet gelir. Hadi Firdevs, biz içeri geçip minik kuşumun nikah kıyafetini hazırlayalım. Ay bırak şimdi falımı yürü.
Ay, geldim geldim. Evlilik çağına gelmiş bir kıza fal bakmayı bile çok görüyorsun anne.
Ya konuşma, çok konuşma, yürü.
Anne bak vurma.
Sinirlendirme beni.
Ay yaşasın. Bu sefer kesin evleniyorum galiba. Allah'ım Allah'ım dualarım kabul oldu. Ay acaba Mazhar Bey nerede? Çünkü o olmadan sanıyorum nikahımızı kıyamazlar. <laughs>
Ay Mazhar, çok kilo aldın yine sen. Zor taşıyorum seni.
Ay Mazhar Bey!
Salak. Mazhar'cığım otur istersen.
Doğru.
Üzerinde yüzyılların yorgunluğu var çünkü.
Ay, ay ne oldu Reyhancığım, niye bağırdın öyle hortlak görmüş gibi?
Müjde müjde Mazhar Bey geldi. La la la. Oh.
Evladım, burası onun evi, elbette gelecek. Oğlum, neredesin sen?
Evet abi, çok merak ettik. Neredeydin sen?
Yalanlarınızı ortaya çıkarmakla meşguldük komplocular ordusu.
Biraz işim vardı.
Ee, e, minik kuşum şey, e, e, hani yanlış anlama yani e, babanın vasiyeti var diye e, biz e, nikah için gün aldık da. <laughs>
Ya.
Öyle mi? Ne zaman?
E, Allah kısmet ederse yarına. Nasıl? Senin için uygun mu?
Uygun mu?
Tamam canım, benim için sorun yok. Ben evliliğe hazırım.
Yani evleniyorsun ha? <laughs>
Tabii, madem babamın vasiyeti bu, ben de uymak zorundayım. Babamın vasiyetine uymamak olmaz, değil mi anne?
A, tabii oğlum, babam vasiyet etmişse kat'i surette uymak lazım.
Yaşasın! Abim evleniyor ve artık sıra bana geliyor.
Senin evlenmen Mazhar'ın evlenmesine kaldıysa daha çok beklersin gıcık hanım.
Hadi Firdevs, gel de abinin nikah kıyafetlerini ütüleyelim.
Sen de çok beklersin aptal sarışın. Ben de kocamı sana kaptıracak göz var mı be? Ama eğer istersen sana Mazhar'ın bir parçasını verebilirim. Şuna ne dersin?
Nasılsınız Reyhan Hanım?
Ay sağ olun, çok iyiyim, çok mutluyum.
Eh inşallah artık bu sefer evlenirsiniz.
İnşallah bu sefer olacak, içime doğuyor.
Ay ne güzel değil mi Müfit Bey? Benim içime de neler neler doğuyor bir bilseniz.
Hadi ya. Peki, o halde kıyım işlemini başlatabiliriz artık. Sen satılmamış kızı Reyhan, Menkıbeoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet tabii ki, kesinlikle.
Oo, herkes burada olduğuna göre geleneksel on dördüncü Mazhar nikahı şenliklerine başlıyoruz demektir.
Sen Menkıbeoğlu Mazhar, satılmamış kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun? Evet, cevap bekliyorum. Sorumu tekrarlıyorum. Sen Menkıbeoğlu Mazhar, satılmamış kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Sen, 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 sen ka, ka, kahrettinsin.
Evet Menkıbe. Ben rahmetli kocan Kahrettin. Yaptığın üçkağıtlarla beni kahrettiğin için utanmalısın Menkıbe.
Anne ne oldu? Neyin var?
Bu nikahı kıydırmam Menkıbe. Yalanla, dolanla, sahtekarlıkla kim mutlu olmuş? Sorarım sana Menkıbe.
Ay, ay, ay.
Ay Allah'ım Allah'ım! Anneme bir şey oldu.
Ay Allah'ım Allah'ım. Yine evlenemedim Allah'ım. Şu nikah masasından ne zaman evlenerek kalkmayı nasip edeceksin bana?
Bu sefer de olmadı Reyhan Hanım. Ama üzülmeyin, belki bir dahaki sefere. E bakın ben bile alıştım bu duruma. E siz de takmayın bence. Ağlamayın lütfen. Ben sizi bırakayım arabamla. Buyurun, buyurun lütfen, buyurun. Hay Allah, hay Allah. Buyurun, buyurun.
Anne kalk.
Kahrettin.
Anne. Anne kalk.
Beni mahvettin.
Müfit kalksana anne. Anne kalk. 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 Kalk yavaş yavaş.
Kahrettin.
Ay ne kahrettin anne.
Kahrettin. Ah.
Baba.
Oğlum.
Baba.
Oğlum.
Her şey için çok teşekkür ederim baba. <laughs> Babacığım benim.
Amca, size çok kanım ısındı. Size baba diyebilir miyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El